Taksim'de de biz şu andaki yapmakta olduğumuz trafiği yer altına alma çalışması bu kentte özellikle Talibhane'nin şöyle bir altı yedi yıl öncesine giderseniz oradaki sıkıntıları rahatlıkla hissedebilir, hatırlayabilirsiniz. O bölge şu anda İstanbul'un en önemli oteller bölgesi haline geldi ve altında kafeleriyle çok daha farklı yayalaştırılmış yoluyla bir güzellik. O oteller bölgesi Taksim'e bağlayacak olan meydana ve İstiklal Caddesi'ne açacak olan ve Tarlabaşı istikametinden Cumhuriyet Caddesi'ne doğru giden yoldaki trafik yoğunluğunu ki kurul kararında da bunu üzerine basarak ifade ediyor, altı almak suretiyle bir yaya aksını rahatlatmayı orada hedefe koyduk. Ve şu anda hızlı bir çalışma var. Arkadaşlarımıza hep söylediğim ve birçok kayıtlarınızda da olduğunu zannediyorum ki medyamızın İstanbul gibi kentlerde şehir şantiyeciliği, vatandaşlara rahatsızlık vermeden çok kaliteli, temiz, düzgün ve hızlı bir hizmetin yapılması lazım. Biz burada bu konuda hassasiyetimizi koyduk. sekiz aylık bir süreyi çok daha yakına çekeceğimizi de inanıyorum. Buna göre tedbirler alındı. Gece gündüz demeden çalışma sürecek. Ve burada inanıyorum ki tamamlandığı zaman bu proje bir başarı olarak kabul edilecek ve teşekkür edileceğine inanıyorum. Daha önce hatırlanırsa birçok akademisyenimizin, uzman olan hocalarımızın tünel yollarla ilgili eleştirilerini medyadan hep gördük ve televizyonlarımızda hep misafir konuk oldular ve konuşmalarını orada yaptılar. Ama bugün tüneller e, methediliyor, methü sena ediliyor ve teşekkür ediliyor hale geldi. Bu tüneller. Aynı şekilde diyorum ki bu yapıldığı zaman da İstanbul'un önemli bir noktası olan Taksim'deki trafik yoğunluğundan rahatsızlık ortadan kalkacak, daha fazla yaşanır hale gelecek, daha etkin bir nokta olacak. Geçmişte bu Tarlabaşı Caddesi şu anda Kamer Hatun Camii ile İngiliz Konsolosluğu duvarı arasındaki iki şerit kadardı. O şerit orada duruyor, örnek. Oradan aşağı gelir kıvrılır, yine iki şerit Taksim'e çıkardı. Sonra bugünkü hale geldi ama bugün bile yeterli değil. Çünkü niye? Hareketlilik çok. <clears throat> Biz tabii esasında burada bireysel araçlar yerine toplu taşımı özendirmeyi ve bununla ilgili yatırımlarımıza ağırlık verdiğimizi ifade etmek isterim. Metrolar şu anda hızlı bir şekilde devam etmekte. iki bin on altı yılına vardığımız zaman da İstanbul'da yedi milyon insan metroyu, raylı sistemi kullanır hale gelecek. Buna geldiği zaman daha çok insanlar aşağıda trafik ve ulaşımına erişimi sağlayacak ama yüzeyde de kenti yaşayacak. Kenti yaşayabilmenin olgusu da bunları oluşturmak, meydanları oluşturmak. Yani inanıyorum ki Taksim gerçekten Taksim olacak. Efendim buyurun.
Sormak istiyorum. Geçen geçtiğimiz günlerde e, bazı gazetelerde, internet sitelerinde haberler çıktı. E, çalışmalar durduruldu diye ama çalışmaların durdurulmadığını siz de e, biraz önce belirttiniz. Ancak e, İstanbul iki Nolu Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu e, bu çalışmanın arkeolojik uzmanlar tarafından yapılması gerektiğini ve iş makinelerini değil de elle kazılması gerektiğini ve e, Taksim alanı gereği, yani bulunduğu bölge gereği de tarihi eserlerin çıkabileceğini dile getirdi. Bu konuyla ilgili görüşünüzü alabilir miyiz? Teşekkür ederim.
Tabii bu eksik bilgi <clears throat> ben hemen düzeltmek istiyorum. Bilgi kirliliği çok önemli. Ee, Taksim bölgesi arkeolojik sit değil. Ne demek? Burada katmanlarında bir yerleşim yok. Semaver Eyice hocamızın birçok kitaplarında ve söylemlerinde ve makalelerinde Taksim hep anlatır. Maksim'in arkasında veba salgını çıktığı zaman şu andaki Fransız Kültür Merkezi'nin bir hastane gibi sağlık merkezi olarak kullanıldığını ve oradaki özellikle gemiciler ağırlıklı olmak üzere Galata'da gemiciler ağırlıklı olmak üzere veba hastalığından ölenleri kireçlenerek buraya gömüldüğünü daha önce bahsettiler. Maksim'in altında arkeolojik kazılar yapıldı, hiçbir şey çıkmadı daha önce. Bu biliniyor. Bu bölge böyle bir bölge. Ha, arkeolojik sit olmadığı için, arkeolojik sit olmadığı için bir arkeolojik kazı hassasiyeti gerekmiyor. Arkeolojik öyle bir şey olsaydı tabii bunları da biz düşünerek başka türlü tedbirler alınmaya belki çalışılacaktı. Belki tünel yapılacaktı. Yani bunu e, girmek istemiyorum. İhtiyaç neyse bu ihtiyacı nasıl çözebilirsin? Mutlaka bulmanız gerekiyor. Burası arkeolojik sit olmadığı için bir kentsel sit mantığıyla çalışıyoruz. Kentsel sit kentin önemli bir noktası ve burada makinalı kazı yapılacak. Makinalı kazı yapılırken de yine dikkat edilmesi gerekiyor. Koruma Kurulu'nun ifadesi buraya e, Arkeoloji e, Müdürlüğü'nden e, bir yetkilinin veya ilgilinin bulunması. Hatta Sayın Bakanımızla da görüştüm. Burada belediyemizin kendi e, şantiyesinde bir arkeolog, bir iki arkeolog bulundurmasını bile olumlu karşılıyor ve kafi buluyorlar. Bu elle kazı anlamına gelmiyor. Elle kazı şeklinde bir e, sıkıntı ve işin durdurulması yok. İş gecikmeyecek. sekiz aydan daha önce biteceğini özellikle ifade etmek istiyorum. Evet, basınımızdan. Efendim?
Yani kazılarda Topçu Kışlası'nın temellerine rastlanabilir denmişti. Kazı değil de.
Topçu Kışlası şu anda bizim şu anda şu anda bizim e, ihalemizde söz konusu olan Tarlabaşı'ndan gelip Cumhuriyet Caddesi'ne giden istikametin e, şantiyesini bahsediyoruz ve oradaki kazılarda bir arkeolojik bir sit alanı değil.
Eskinin temellerine rastlanabilir mi?
E, bundan dolayı bir sıkıntı e, olmayacak. Elle kazı ihtiyacı yok. Tabii ki daha sonra Taksim Kışlası ki daha henüz o kuruldan onayı falan alınmadı onun. Daha sonraki bir olay. Onun kendi e, temellerini, kendi izlerini bulmak için orada bir arkeolojik kazı gerekecektir. O ayrı ama temelleri bulmak için. O başka katmanlarda başka kültürü, kültürel mirasa ulaşma, erişme anlamında değil. Kendi izlerini bulma adına yapılacak olan iz arama noktasına oturabilmesi için e, bir çalışma olacaktır. Efendim.
Başkanım bir de şey deniyor, yani o Topçu Kışlası ile ilgili hani rölövelerin yapılacak, hani sadece fotoğraflar dışında belge, bilgi, kanıt yok deniyor. Dün de mecliste eleştirdi C H P grubu.
Şimdi Türkiye, dünyada
Yani orijinalini yapabilecek yeterli done var mı diye soruyorlar.
dünyada bu kültürel miraslar konusunda değerli görüşler var. Yani bazıları diyor ki gitmişse gitmiş. Bu bir daha onunla niye üzerinde duruyorsun? Bazıları var. Diyor ki bir yerde bir eser varsa onun son katmanındaki, alt katmanlara doğru, eski devirlere doğru gitseniz onlarca katman, oraya kadar gitmek değil. Neolitik döneme kadar gitmek değil. Son dönemdeki eserleri ortaya koymak, onları tekrar kent hafızasını kazandırmak gibi e, dünyada ve farklı görüş ve trendler var. Tabii burada eh, bu bölgede daha önce var olan e, kışlanın yerine konarak bir kültür sanat merkezi, bir aktivite merkezi olarak konması, bir e, kente yeni bir heyecan verecek bir nokta olması konusunda bir çalışma var. Doğru. E, tabii bir diğer taraftan bazı yerlerde ki ben bu detaya girmeyeceğim, bir yerlerde yok olmuş, şu anda üzerine başka yapıları bulunduğu yerlerde bile irdelendiğimizi görüyoruz. Niye burada şu vardı, cami vardı, üzerinde bina var, e, bu cami nerede? E şimdi bununla bunu mukayese ettiği zaman bu söylemlerde samimiyet olmadığı ortaya çıkar. Burada samimiyet olmadığı ortaya çıkar. Bir tarafta üzerinde binalar var. Diyorlar ki burada eskiden cami varmış. Niye bu binalar burada? Geçmişte yapılmış. Birileri satmış, camiyi de satmışlar zamanında parsel olarak. Bugün orada o binalar yapılmış, orada var. Ama planları işlenmiş. Yarın o bina yıkılırsa yeniden imar alamayacak. O camiyi koyacak şekilde koruma amaçlı imar planları tarihi yarımadada koyduk bunları. Ama bugün için o bina yerinde. Ama maliki, sahibi derse ki ya öyle mi, ben cami için binayı feda ediyorum, yıkıyorum derse cami yapılır.
Yeni imar alamayacak. O plan kondu. Ama bunu bile eleştirip niye plan diye irdeledikleri yerler var. Ben bu detaya girmek istemiyorum. Taksim'de öyle bir yapı olmadığı halde bunu niye karşı çıkılıyor? Evet, hiç önemli değildi. Hiçbir değeri yoktu. Bu yani, yani. Bunlar çok yanlış. Biraz maksadını değişik noktalar. Burada e, değişik bir yönlendirme. Burada özellikle şunu belki vurgulamak lazım. Bu kentin hafızasından, olgularından bir tanesi hiçbir şey mukayese etmek, bir şeyin karşılığını bulmak anlamında değil. Önemli bir olguyu koyup bir aktivite, kültür, sanat merkezi haline getirip kente bir güzellikleri, farklılıklar ortaya çıkarmak. Bugün yurt dışına gittiğiniz zaman Almanya başta olmak üzere bazı caddeler sonradan yapıldı, savaş sonrası. Bazı binaları görüyorsunuz, bunları geçmişte var zannediyorsunuz. Hayır, geçmişin hafızasını getirip koydular ve o caddeleri gördüğünüz zaman ne kadar muhteşem tarihi muhafaza edilmiş diyorsunuz. Di- diyoruz. Halbuki onlar savaş sonrası caddeler genişletilmiş, yeni yerler yapılmış ve binaların cepheleri tekrar aynı şekilde konmak suretiyle bir tarih hayata kazandırılmış, geri getirilmiş. Biz şimdi şu anda e, Tophane'deki Tophane Amire binasının hemen yanında Usta Mektebi olarak bilinen yeri, Büyükşehir Belediye'mize ait olan yeri Mimar Sinan Üniversitemize verdik ve burası Usta Mektebi hayata geçirilecek ve burası Mimar Sinan Müzesi olacak. E, bu da bir eser. Yani o gördüğümüz Kemeraltı Caddesi Karaköy'den itibaren ne eserler yıkılmış götürülmüş. Geçmişini bir görseniz ne güzelim, güzelim şeyler yok edilmiş. E onlardan bir tanesi tekrar yerine koydurup bir müze haline getirilecek. Ha, bunu da mı yapmayalım? Bu da mı yanlış? Yani oradaki usta mektebini yerine koymayalım mı? Mimar Sinan Müzesi yapacağız, yapmayalım mı? E orada zaten yok. Niye koyuyoruz? Böyle bir eleştiri olur mu? O da şu anda röleveler hazırlanıyor, kurullar, görüşmeler yapılıyor. Mimar Sinan Üniversitemizde onu yaptıracak. E işte böyle kentin hafızası, kentin değerleri, bunları koymayın, yapmayın, etmeyin demek tek taraflı düşünce ve biraz e, belki eksik bilgilenmenin getirdiği yansıma olarak. Buyurun beyefendi.
Sayın Başkan, başlarım bin dokuz yüz kırk üç Üsküdar'da ilkokulu bitirdim. O sizin söylemiş olduğunuz durumu Üsküdar'da yüzde doksanında akarsu yoktu evlerde. Sokaktan gelen sakalarla su kullanıyorduk. Fakat bu İstanbul nereye gidiyor? Ben onu çok merak ediyorum. Yani hep şey güzel oluyor, yükseliyor binalar. İşte Taksim'in alt üstüne geliyor. Buraları bir yerde bir zaman taş ocağıydı. Fakat şimdi muazzam bir merkez olacak. Fakat İstanbul böyle bu vaziyette nereye kadar nasıl gidecek? Bu bir Parkinson durumuna dönmeyecek mi?
Evet.
Gökten iki sene su düşmezse bir su durumunu acaba gelecek seneler için açıklar mısınız? İki sene su düşmezse bu elli katlı binanın bodrum katları, garaj, garajları acaba o evin akıntılarıyla dolmayacak mı?
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür.
Tabii İstanbul nereye gidiyor, dünya nereye gidiyor, şehirler nereye gidiyor, böyle bakmak lazım. Biraz önce bahsettim. Yakın gelecekte dünya nüfusunun yüzde yetmişi şehirlerde yaşayacak. Bunun önüne geçmek mümkün değil. Bütün şehirler, bütün dünyada trend bu. Kırsaldaki insanı nasıl tutarız çalışması var. O bölgeler nasıl gelişir de başka eşikler oluşturulmak suretiyle bu kentlerdeki yoğunluk azaltılır. Bütün dünya bunu konuşuyor. Bütün dünyada bu. Tabii kentler bu yoğunluğu alırken, bu gelişimi, yani bu nüfus artışını e, maruz kalırken bunun karşısında planlı bir gelişim gösterirse problem yaşamaz. Tabii ki Üsküdar'ın Doğancılar eski güzel semti yok artık. Orada birkaç tane bina kaldı. Kasımpaşa'da büyüdüm. Kasımpaşa konakları, mahallesi, ahşap evler yok. Fatih'te öyle. O güzelim sokaklar, o güzelim farklılıklar, o kafesli evler, benim çocukluğumda geçtiğim, içeride udunu çalıp şarkı söyleyen e, hanımların, ablaların seslerini duyduğumuz sokaktan geçerken o dönemler bitti. Tabii şimdi artık farklı bir dönemde yaşamaktayız. İşte biz de şehir yönetimi olarak kent ulaşımı başta rahatlatmak, kenti rahat bir yaşam haline getirmek, su ihtiyacı bahsettiğiniz gibi kırk elli yıl hesaplarını yaparak onları hazırlamak görevlerini üstlendik. Diyoruz ki İstanbul şu anda elli yıl sonrası içinde var. Teknoloji de buna müsait. Siz onları hiç dert etmeyin. elli yıl sonrayı da hazırlıyoruz. Biz olmayacağız ama gelecek kuşaklar elli yıl sonra İstanbul'da rahat hareket edecekler. Su ihtiyacını karşılayacaklar. Hiçbir problem yaşamayacaklar. Şehirler böyle. Şehirlerin olgusu bu. Herkes, hepimiz değişik yerlerden İstanbul'a gelmişiz. Anadolu'nun değişik yerlerinden. Ama herkes gelenlere, hadi şu tarihe kadar gelenler geri gitsin deme imkanımız da yok. Evet, buyurun. Buyurun efendim.
Yine ben Taksim'den devam etmek istiyorum.
Buyurun.
E, paravanların üzerinden atlayan insanları görmüşsünüzdür. İnsanların yürümekle ilgili bazı sıkıntıları vardı. Tarlabaşı'na gidecek olanlar ya paravanın üstünden atladılar ya da e, trafiğin içinde ilerlemek zorunda kaldılar. Bir yaya geçidi ve ışık olmadığı için. E, hala bugün gittiğinizde Taksim'de bu sıkıntı devam ediyor. Vatandaşlar nereden gideceğiz, nasıl geçeceğiz diye soruyorlar. Benim sorum, bununla ilgili bir önlem alınacak mı? Bir de farklı bir dalış tüneli kazılacak mı? Yani sadece Cumhuriyet Caddesi'ni ilgilendiren kısımda mı çalışma olacak? Yani yeni paravanlar, yeni dalış tünel kazıları görecek miyiz? Teşekkür ederim.
İnternet üzerinden bizim turistik kameralar İstanbul Belediyesi'ne bakarsanız Taksim'deki o kazıyı, o alanı rahatlıkla görürsünüz. Yoğunlukları, trafiği de görürsünüz. Yani ben buradan Taksim'i merak eden, bizi izleyenlere Ve Türkiye'nin değişik bölgelerinde oturup İstanbul'u merak edenlere bunu söylüyorum. İstanbul'un turistik kameraları var. İnternet üzerinden girdiğiniz zaman İstanbul'un çok daha farklı noktalarını rahatlıkla yirmi dört saat izleyebilirsiniz. Taksim'i de izleyebilirsiniz. Biz de izliyoruz Taksim'i. Bunun altını çiziyorum. Tabii Taksim'de şu anda bir yönlendirmeler yapıldı. Bir imkanlar var. Tabii ki eski rahatlığı yok. Çünkü orada bir şantiye var. Ama tabii biraz da e, kentin içerisinde e, bu yürüme hareketliliğini zorunlu ve alışkanlığımızı değiştirmek zorunda kaldığımız bir nokta orası. Çok kısa sürecek. Bununla ilgili tedbirler alınmasını ben özellikle arkadaşlarıma söyledim. Yani oradaki kazının e, bir an önce bazı noktalarda bitirilip yaya rahatlatılacak. Onu üzerinde arkadaşlarımız duruyor. Ve şu anda bizim Taksim e, projesini e, dört aşamalı olarak düşünmek lazım veya üç aşamalı. Bir tanesi bu Tarlabaşı Cumhuriyet Caddesi istikameti, şu anda ihalesi yapılan ve işlem burada. Bu bitmeden diğerlerine başlamıyoruz. Bu bitireceğiz. Her tarafı e, bir kaos haline getirmek istemiyorum. Diğer bir tanesi e, Gümüşsuyu'ndan gelip e, Mete Caddesi üzerinden e, Taşkışla ve Akemenönü'nden geçen yolun trafiği yer altına alınması idi. Kurul bunu kabul etmedi, reddetti, olmaz dedi. Çevreler doğru görmüyorlar. Başka bir çözüm getirin diyor kurul. Bizim e, ki arkadaşlarımızla yaptığımız çalışmalarda da yaptığımız trafik sayımlarında çok fazla öncelikli bir iş olarak görünmüyor. Biz bunu başka türlü çözebiliyoruz. Yani orada ki biz buna da kararımız böyleydi. Hatta bizim projemiz kurulda görüşürken kurula biz haber gönderdik. İlgili yetkili arkadaşımız orada temsilcimiz burada birinci etabı tamamlanırsa biz diğerleri üzerinde halen çalışıyoruz diye biz haberimiz de bizim bilgimiz de kurula gitti. Ee, orada biz farklı bir çözüm getirebiliriz. Orayı alta almayabiliriz. Ee, büyük ihtimal öyle görüyoruz. Diğer bir tanesi e, Firuzağa Sıraselviler Caddesi'nin yer altına alınmasıydı. Orada da ciddi bir sıkıntı yaşanabilir. Büyük yarıklar çıkıyor. <coughs> Dar bir cadde. E, bunun yerine acaba Firuzağa'dan bir tünelle delerek geçip de hiç oraları bozmadan olabilir mi? Veya başka türlü bir çözüm gelebilir mi? Bunu da üzerinde duruyoruz. Henüz daha bu da netleşmiyor. Kurul bunu da e, uygun görmemiş. Yani ilk verdiğimiz projeyi ki biz onu da zaten e, net değiliz dediğim o. Bir diğeri Taşkışla, e, e, Taşkışla tarafındaki trafiğin düzenlenmesi var. Yani Divan Oteli istikameti düzenlemesi var. Orada çalışmalar sürüyor. Bir bir tanesi de e, Topçu Kışlası projesi var. Onlar hepsi de bir kurulun, bilimsel bir görüşün arkasından hazırlanacak ama bahsettiğim gibi bir kültür sanat aktivite merkezi olması, ağırlıklı aktivite merkezi olması konusunda hassasiyetimiz var. Efendim, buyurun.
Milliyet Gazetesi Yavuz Karaman. Önce projeyle ilişkili yap, işlet, devret modelinden bahsettiniz.
Buyurun efendim.
Birazcık e, kaç yıllık bir anlaş...
Burası mı?
Evet, burası bir sorum daha olacak e, Kadir Bey. Kentsel dönüşüm yasası çıktı. Bu yasa kapsamında bazı belediyelerde e, riskli bölgelerin ya da riskli yapıların belirlenmesine yönelik çalışmalar e, başladı. Bazıları sonuçlandı gibi. Sizin bu konuyla ilgili bir çalışmanız var mı? İstanbul'da hangi bölgelerde e, dönüşüme öncelik vermeyi planlıyorsunuz? E, teşekkür ederim.
Evet, e, bu son sorunuzdan ben başlayarak e, devam edeyim. Son sorunuzdan geleyim, sonra buraya geleceğim. E, İstanbul'da zaten biz hatırlanırsa iki bin dokuz seçimlerinin arkasından şöyle bir ifade de kullandık. Dedik ki İstanbul'da özellikle bu dönem bizim kentte deprem ve afetle ilgili dönüşüm yılı olacak dedik. Daha önce ulaşımla ilgili birinci dönemimizi e, ağırlıklı e, yatırımlarımızı yapmıştık. Bu dönem buna hassasiyetimizi gösterdik. Ve e, bu ikinci dönemde gerçekten değişik noktalarda bu çalışma başladı. Yani bunların bir tanesi Sümer Mahallesi'dir. Bir tanesi Sarıyer, Sarıyer Derbent'teki bin altı yüz altmış binanın kaldırılması ve taşınması, yani yerinde yerinde dönüştürülmesidir. O da başladı. Çalışmalar, proje çalışmaları devam ediyor. Fikirtepe'dir. Değişik noktalarda Esenyurt'ta, Esenler'de olsun, Beyoğlu'nda olsun, Sütlüce'de olsun e, bu çalışmalar yürüyordu zaten. Çıkan yasayla birlikte yeni bir olgu, yeni bir anlayış başladı. Burada vatandaşımız da gerçekten samimi olarak buna katılmak istiyor ve hassasiyetlerini Van Erciş depreminden sonra ortaya koydu. Hükümetimiz de buna destek veriyor. Dönüşüm alanlarındaki insanlarımızın tekrar geri gelebilecek dönem içerisinde kiralarını da bakanlık ödüyor. Şehircilik ve Çevre Bakanlığımız bu kiraları da veriyor. Ve şu anda ilçe belediyeleri alanlar ilan etmek suretiyle bakanlıkla, bakanlık da bizimle ana planlara, yüz binlik planlara uyumlu olup olmaması konusundaki dikkat ederek bu çalışmalar sürüyor. E, beraberce o planlarla örtüşüp örtüşmediğini e, ve ulaşım sistemlerinde bir sorun çıkarıp çıkarmayacağını da, çünkü getirecek yoğunluk var, planların çevreyle ve kentle olan ilişkisini gözden geçirmek üzere e, bakanlıkla Büyükşehir Belediyesi olarak paralel çalışıyoruz. Ve inanıyorum ki hem ekonomik hareketlilik hem istihdam açısından kente önemli bir kazanım ve bir de artık bu korkulu rüyadan kurtulmanın e, bir adımları olarak bunu görmek lazım. Ve burada çalışma sürmekte. Biz burasını otuz yıllığına yap işlet olarak verdik. Biraz önce bahsettiğim gibi bu alanı biz böyle bir projeyi hayata geçirsek, bunu işletme maliyeti, işletme sistemi çok farklı bir şey. Yani bizler sadece işi kurgulamak ve işi yönlendirmek üzere Büyükşehir Belediyesi olarak ve bununla ilgili e, yapılan çalışmada e, bir ile on yıl için e, altmış milyon ödenecek. O arkasından e, üç bin altı yüz binden az olmamak şartıyla e,